Herkese selam. Herkese selam. 33 yaşım var.
Ben de iki pano olmasının durumu düzelteceğini sanmıyorum.
Komik değil. Kesinlikle komik değildi. Kabul etmiyorum. Bu kesinlikle komik değildi. Yusuf Bey.
Bir tane var. İki tane de mutlu edecek bir pano.
Şimdi benim az oyunum var artık. Kendi Crash falan sildim. Sildim, annemin ihtiyacı yok. Annem zaten şu an evde değil. Cuma gününe kadar evde değil.
Bu harika bir fikir.
FNAF UC'de oynamayız diye düşünüyorum.
Babası gelince onunkini
Onun yerine belki video izleriz. Belli olmaz. Sağ Yusuf. Oh, hoş geldin aga. Hoş geldin. S.A. Yusuf. Hoş geldin. Sana da az.
Evet, sanırım bu da işe yaramayacak.
Ne yaparım? Oyun mu oynayalım, video mu izleyelim? Başlıkta zaten fark etmez dedim de. Video mu izlesek, şey mi, canlı yayın ama oyun mu oynasak karar veremedim.
Kendi
Hangisi daha iyi sizce? Oyun mu, video mu?
istediğini görmek.
Hangisi daha iyi?
Ama bu kadar büyük bir işi biz
Hangisi daha iyiyse? Hadi bakalım.
sıfırdan bir pano bulmak.
Birisi de beğenmiş. Görmüş olduğunuz gibi.
Ne de gücümüz var.
Şurada kalp var abi. Neyse.
O panoyu biz şaka için kullanırsak
Benim ekranım şu an pis. Olsun. İnşallah yine yayını yanlışlıkla kapatmam. Fark etmez. Fark etmez diyor arkadaşımız. He, o zaman şey yaparım mı? Skibidi Toilet teori yaparım mı? Ben aslında bunun bir videosunu yapacaktım. Diyeceğim de.
uygulayabiliriz.
Neyse onu ben videoda söylerim. Şu ipucuyu vereyim. TV benden aslında ihanet falan etmedi. Skibidi Toilet'lar bir şey yapıyor. Bu ipucuyu verebilirim. Yani bu benim teorim. Mantıksız gelebilir size ama bu benim teorim. Her neyse. O zaman ne oynasak? Bakın şurada Sonic oyunu falan var.
Senin problemin
Bir de Brawl Stars'ta şey gelmiş. İki tane yeni karakter gelmiş. Yani dost iki karakter gelmiş. Ona bir bakalım Brawl Stars'ta. Bir bakalım. Hadi bakalım. Zaten TV Man'ler hakkında bir video gelecek. Skibidi Toilet'teki TV Man'ler bu arada. TV Man'ler ihanet etmedi. Etmediler de. TV Woman da ihanet etmedi. O kitapta neyse göstereceğim size birazdan.
İşte bu.
Chamber Chamber.
Sonunda doğru yola geldik.
He, öyle mi? Hadi bakalım, bismillah. Şunu ararım hocam.
Hakkınızı vermek lazım çocuklar.
Bu derbi sorununu yıllardır kimse çözemiyor.
3 elmas verince açıyorum. Bravo Toketer. Hep birlikte oynayıp topluluk hedefine uğraşarak ödüller kazanırım. Burada. Bu ne ya? İnanın bilmiyorum.
We can't handle them, Marshall. They are everywhere. Don't worry.
Lady ve Lovely. Ha evet, onlar geldi. Aa, ne oluyor?
Okay, enough. This is getting out of hand already.
Aa, şey mi bu? Pokemon değil mi lan bu? Yok, Pokemon değil. Power Rangers. Haydi Meteor çıktı. Haydi Meteor iş başında. Ve Buse benim uğraştığım o kadar Legosunu değiştirmişti. Ve ben de intikam alacaktım. Kort çok sinirliymiş, bakın. Bakın.
Tamam, bezini değiştiriyorum. Bezinin değiştirme saatim var diye.
Allah sizi ya. Yanlışlıkla girdim. Umarım hesaplaşmadır. Ulan var ya, şimdi size çok sinirlendim var ya. Ama bu kort çok hızlı, çok yavaş gidiyor. Hıyar gibi gidiyorsun kort ya. Boş yapmayalım. Ben boş yapıyorum. Haydi Meteor. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Haydi Meteor hala sinemada. Bakın gelmeyeni kort silahlarmış. Yok yok, kebaplarmış. Hatta ben kebaplarım zaten. Sana gerek kalmadı kort. Lan. Benim en sevdiğim karakter Spike ama bu hesabımda yok. Kaç hesabım var diye sorarsanız sayamam. O kadar boş yaptım ki adam bile beni öldürdü. Çok boş yapıyorum. Abim de bana zaten. Neyse. Hop. Bismillah. Hiçbir şey çıkmadı tabii ki. Aha, Süper Ender, Süper Ender. Süper Ender'den de bir şey çıkmadı. Senin şansını seveyim be kort. Bu arada taktik falan versenize ya. Lan. Ya Yiğit şimdi mi atacağım tuttu. Yayın başladı. Yayın. Bakalım bu kim? He he he. Gülmek olarak mı he he yoksa dalga geçerek mi he he? Bak dalga geçerek he he ise var ya. Seni de küserim Buse. Abla. Onu kimse izlemiyor mu? Harbi kimse izlemiyor mu? Ücretsiz. Ana! İki tane ücretsiz hediye çıkmış. Star ama. Aa, destansı star hediyesi. Bakalım bunlar ne? Arkadaşlar. Ne çıkacak? Arkadaşlar dua edin de güzel bir şey çıksın.
Tablet hesabımdan da şey yaparım. Hocam bir açır bir zahmet. Yarına kadar açılmaz. Derken karakter mi geliyor? Zor sorduk.
Arıların boşlukları doldurmak için çok daha fazla
Güz ve uy, dur lan ben de alıp geliyorum, bekle.
Arıların petek yaparken Mehmet.
Cookie cookie. Ya halim. Ya of Yiğit ya.
Yani arılar yeri en verimli şekilde değerlendirebilmek için
Şu yayını durdurma diye bir şey olsa keşke ya. Şu hep mesaj atıp atıp duruyor ya.
Alan oluşturuyorlar. Deme odamıza çok fazla altıgen petek.
Bir de ben Brawler tablet hesabımdan da açayım mı? Çipi çipi çapa çapa rubi rubi lava lava fayık gördüz fayık gördüz bu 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 çipi çipi çapa çapa rubi rubi lava lava. Kimse izlemiyor yayını. Bu arada Skibidi Toilet Mixed Universe yani paralel evren 3. bölüm gelecek. Onu bugün yapmaya başlayacağım ama ilk önce TV Man'ler hakkında bir video yapacağıma söz vermedim de yapayım yani. İlk önce o. Şimdi ben Brawl Stars'a gidiyorum arkadaşlar tabletimde. Evet, o sırada karakterlere bakarım. Bakın burada 10 karakterim var ya. Bir de dur ya şunu. Evet. Bir şey diyeceğim. Şuradaki İzmirli gibi durmuyor mu? Sesini kısayım dur. Evet arkadaşlar. Ücretsiz şeyleri alalım. Destansıyı açarım. Umarım karakter çıkar. Derken güç puanı çıktı. Tövbe. Bundan da çıkacak. Bundan da XP çıktı. Dur artık gelmiş. Neyse sonlandırırım artık. Hadi biz oyunumuza devam edelim buradan. O da kaç karakterim vardı hatırlamıyorum. Lan bir de bu se gitti var ya. Bu se sen gittin. Ben Dijital Kirkus ile alakalı bir video yap dedim. Ama sen ne yaptın? Yapmadın. Şimdi ben seni silahla vurmayayım da ne yapayım? Neyse.
Geldim. Hoş geldin ya. Geç otur şöyle. Geç otur şöyle ya. Kahvemizi niye içmiyorsun ya? Bak hiç hoş değil. Yakıştıramadım. Yakıştıramadım bu Hanım. Bu karakter biraz kötü gelmiyor mu size de? Yapacağım. Aa. Küfür ediyorsan. Kanka seninle çok işimiz var. Çipi çipi çapa çap. He, Edgar'ı ben yeni almıştım. Doğru, bugün değil de yeni almıştım. Hadi bir Edgar'la oynayalım ya. Sizin favori karakteriniz ne bu arada, yorumlara yazın. Ve bu arada Skibidi Toilet sevmeyenler şimdiden çıksın. Çünkü Skibidi Toilet hakkında biraz bahsedeceğim. Çipi. Çipi vuruşu yapmadım şimdi.
Paco bu konuda çok iyidir. Neyse.
Küfür etmiyorum. Küfür etmiyorsun. Tamam, küfür etmiyor abla. Dur, senin kanalını izleyeceğiz. Dur. Tamam sen dur, senin kanalını izleyeceğiz. Gönlünü alayım bari kızın. Aman Buse ablamın. Oğlum şimdi ben sizi maviye boyamaz mıyım? Gelin lan buraya. Hop. Edgar X Frank. Frank gel buraya. Frank miydi bunun ismi, neydi? Tek bir vuruşta indi. Aga gel gel, seni de indireyim gel. O diğer kişi gel, seni de indireceğim gel. Ben Edgar'ım, korkma benden. Bak oğlum. Edgar beni sana sövüyor ya. Lani ve Ravni çok seviyorum. Fav karakter. Sağ, ben yeni aboneyim. Oo, hoş geldin. 350 bin abone mi olduk yoksa? Yok, 350 abone olmuştuk ya o. 350. abonedir belki. Ya o. Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar. Kızmayın da. Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şu yeni gelen karakterlere bir bakarım mı? Ya abi baksanıza. Ya şu İzmirli'ye benzemiyor mu? Ya şu çok İzmirli'ye benzemiyor mu? Ya şu çok İzmirli'ye benziyor. Gerçekten. Bir de niye sadece bunu çevirebiliyoruz? Alo, şşt, sen niye dönmüyorsun? Bu dönmüyor. Canı sıkılmış, dönmüyor.
Bak bak kanka, hayırlı olsun 7 abonen. Eyvallah.
Hava kararmadan Paku'yu bulmalıyız.
Ha, sağ ol.
Buna gerek kalmadı arkadaşlar çünkü o
Bak bak kanka. Ya şu gerçekten İzmirli'ye benziyor ya. Ya bir de sanki hiç pantolon giymiyormuş gibi. Bu ne ya? İnsan vücudu gibi. Tövbe tövbe. Hiç pantolon giymiyor bu robot. Oğlum zaten robotlar pantolon mu giyiyordu?
Sana o Paku değil dedim.
Paku? Paku kim arkadaşlar? Bilen var mı? Ben hepsini tekleyeceğim.
Durun biraz.
2 beğeni aldık. 10 artı yorum. Burger ve Levni'yi seviyorum ama o kadar da sevmedim. Aynen. Şu şey mi? Hangisi W? Leovi. Leovi.
Paku sensin.
Çipi. Lan gel buraya Çipi. Çipi gel buraya. He tamam, Çipi'yi aldık arkadaş. Ciddiyetim %0.
Görünüşe göre Paku kendine bir sincap.
Ve psikopat gibiyim.
Şey, yeni arkadaşlar edinmeye çok sevindim.
Benim birisi görünce hemen bana laf sokar. Gel lan buraya. Oğlum gel buraya, kırmızı shorts. Abla şaka yaptım. Abla gelme. Abla. Abla gelme. Abla. Abla. Abla gelme. Abla. Abla şaka yaptım. Abla. Ne oldu lan? Tabii hemen arınca hemen triplere giriyorum. Çok iyi. Yemin ediyorum çok iyi. Adam kendi kendini öldürdü.
Efendim, bir sürü aracımız varken çiçekleri neden biz taşıyoruz ki?
Tabii ki dikkat çekmemek için bıcık. Buraya neden yürüyerek geldik sanıyorsun? Baksana.
Aha bakarım bundan ne çıkacak. Evet. Evet arkadaşlar. Herkes abone olunca açacağım. Yok yok, şaka şaka. Oh destansı. Allah'ım inşallah gözüme bir şey çıkar. Gözümü kapattım. Senin be. O sinir senin o. Neyse tövbe. Sen Poppy Playtime biliyor musun? Biliyordur, bilmeyen mi var?
Sizin ne işiniz var burada?
Oğlum Poppy Playtime benim favori oyunlarımdan biri lan. He, ama Poppy Playtime favori oyunum olsa bile Amanda The Adventure'ı başka yere koyarım. O benim Amanda The Adventurer benim en sevdiğim oyun. En sevdiğim korku oyunu. Yani FNAF'ı da şöyle bir köşeye alırdım doğrusu. Amanda en sevdiğim oyun. Amanda bence tek atar mı? Atmaz ya. Atmaz. FNAF'a tek atmaz. 20 güç puanı. 20 güç puan.
Nita, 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 Nita. Arkadaşlar ben bir hıyarım. Hadi bir daha bir level daha oynayalım. Sonra da videolarınızı izleriz.
Gel buraya.
Come over. Come over. Come over. Bugün 3. chapter sonunda geliyor. 3. chapter mı geliyor? Harbi geliyor mu? Oha! Sonunda. Yukrup abi canlı yayın açacağım demişti ona özel. Chapter 3'ü ben de oynayayım mı? Mobili çıkarsa oynarız. Arkadaşlar mobili çıksın bir. Mobili bir çıksın oynarız. Ona göre. Merhaba. Az önceki canlı yayın maalesef benim elim yüzünden iptal olmuş. Aa. Selam. Sürekli canlı dönüyor. Ben çıkıyorum, bay bay.
Ondan sonra da Bay B gibileri durdurmak için bu şehri...
Arda, bunu görmelisin. Bulut.
Evet, şehri korumak için biz bulutlar olarak...
Evet, YouTube'a girdik. Çıkmış ya. Çıkmış. Buse abla. Seni kameraman olarak davet ediyorum. İlan ediyorum. Yiğit. Hepsi senin yüzünden. Skibidi Toilet 4. Müş müş müş. Ne izliyoruz? Ne bileyim işte bir şey izleyeceğiz ya. Şey izleyelim mi bakın. Titan kameraman fanıysanız aşırı üzüleceğiniz bir şey izleteceğim size şimdi. Hazır mısınız? Aşırı üzüleceğiniz bir şey. Titan kameraman fanları. Gerçekten. Aşırı ama aşırı ama aşırı aşırı üzüleceğiniz bir şey. Titan kameraman fanları için söylüyorum. Ha bir de Buse abla bir şey soracağım ya. Sen şimdi Skibidi Toilet izliyorsan en sevdiğin karakter kim? Titan'lardan mesela. Heh, şimdi bunu izleyelim arkadaşlar. Burada normalde Titan Speakerman kurtarıyordu. Ama G-Man burada lazer atıyor Titan kameraman'a.
Ve maalesef Titan kameraman ölüyor. Evet. Burada jetpack'e gidiyor. Yanıyor görmüş olduğunuz gibi arkasındaki o şey. G-Man eski haline dönüyor derken Titan Speakerman parazitli olduğu için Titan kameramanı öldürüyor. Titan kameraman ölseydi bu seri biterdi arkadaşlar. Ve Titan Speakerman de giderdi. Evet, burada Titan kameraman yine ayağa kalkıyor. Ve bakın oradaki şeyi açıldı yine. Ve bakın Titan Speakerman lazer atıyor ve siz görüyorsunuz şu an ama görmüş olduğunuz gibi G-Man de lazer atıyor ve Titan kameraman'a burada elveda yapıyoruz. Ve Titan kameraman gidiyor. Maalesef. Ve burada G-Man sinirleniyor. Ve Titan Speakerman bize vuruyor. Ateş ediyor. Görmüş olduğunuz gibi burada da video bitiyor. Upgrade Titan TV Man. Upgrade Titan TV Man. Ha. Ya Batı bu arada selam. Evet, Upgrade Titan TV Man'i seviyormuş ablamız. O zaman şimdi de Titan Speakerman'e hem Titan Speakerman'e hem de Titan Kameraman'a üzüleceğiniz bir video açacağım. Hazır mısınız? Bakın hazır mısınız? Hazırsanız açacağım. Upgrade Titan TV Man'i seviyormuş ablamız da. Neyse. Şimdi gelelim. Dananın kuyruğunun koptuğu yere. Hangisini izleyelim? Bunu izleyelim. Bunu. Tamam. Bu arada Skibidi Toilet animasyonu yapmayı öğreneyim. Skibidi Toilet animasyonu gelecek. Artık böyle video, böyle ekran kaydıyla olmayacak yani. Okey. Neyse okey demeyi bırakalım. Boş yapmayalım ve videomuza geçelim. Evet, burada G-Man lazer atıyor. Ben bunu ilk izlediğimde çok üzülmüştüm. Görmüş olduğunuz gibi G-Man lazer atıyor. Yanlışlıkla Speakerman'ı vuruyor. Ve ama burada Titan kameraman ölüyor. Ölecek gibi oluyor yani. Görmüş olduğunuz gibi. Aa, bir şey olmadı. Fake G Toilet bu evrende çok güçlü. Görmüş olduğunuz gibi. Ve işte görmüş olduğunuz gibi Titan kameraman GG oldu. Oh my god, bağırma ben. Aha.
Kuraklığı nasıl gitmedi? Ben onu anlayamadım. Kuraklığı gitti mi yoksa? Yok. Gitmemiş. Sky Toilet geldi. Titan TV Man gelmedi. Titan Speaker Man derken bu part 1 bu arada. Bu part 1 ama adam hala part 2 yapmamış. Neyse, Skibidi Toilet izlemeyi bırakarım abi. Zaten ben bir tane dublaj yapmıştım şimdi. Abi. Şimdi ben bir tane dublaj yapmıştım. Kimsenin baktığı yok. Ben o dublajı ne kadar uğraştım biliyorsunuz mu? Bazen dinlenmek zorunda bile kaldım ya. O kadar yani. Yayını kim izliyor şu an? Yayını kimler izliyor? Bir kullanıcı izliyor yazıyor. 2000 yeni aldı bu arada. Aa, kullanıcıyı moderatör olarak seni moderatör ekledim. Yönetici moderatör. Kadara git diyelim. Bunu izleyelim. Tamam, bu kadarı izleyelim. Hadi bakalım. Hangisini izlesek şimdi? Bayağı bir videosu var. Gerçekten. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Yine profil fotoğrafını o mu yapmış? Yapsaydı zaten var ya seni. Oğlum ya, yine kimse izlemiyor mu? Niye kimse mesaj atmıyor? Lan. Evet, görmüş olduğunuz gibi maalesef artık yok olacak. Özel idam videosu bana bulaşmayacaktı. Ya. İsmail'in videolarını izleyelim mi he? Arkadaşım mı? Ha, neyse. Neyse arkadaşlar, arkadaşım beni çağırıyormuş. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Zaten kimse